Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan balığa geldik. Alabalık avına. Aynı meramize geldik. Oltalarımızı da attık. Bakalım, bekliyoruz. Su da gerçekten çok güzel. Durgun bir su var. İnşallah balık alacağımızı umuyorum. Şöyle bir göstereyim oltaları arkadaşlar. Oltalarımız attık. Şu an Hüseyin abi atıyor. Şöyle bir gösterelim. Su gerçekten çok güzel arkadaşlar. Durgun, çok güzel bir su. Bu suda inşallah balığın geleceğini umut ediyoruz. Gelirse de alırız. Tabii ki de nasibimizde varsa da balık alırız. Biraz önceki Hüseyin abinin oltaları. Ben oltalarımı attım. Şunlar da benim oltalar. Bizim birader. Onun oltaları da şu ileride. Bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah boş dönmeyeceğimizi umuyorum ama nasibimizde tabii ki varsa alacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama su çok güzel ya. Şimdi bize rast gelsin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda Adem arkadaşımız güzel bir alabalık. Şöyle çekiyoruz. Yakın, yakın.
Evet arkadaşlar.
Evet.
İlk balığımızı aldık. Evimize rast gelsin.
Çıkalım.
Evet, Hüseyin abi şu an yemlerini hazırlıyor. Abi şu an kullandığım takımı görebilir miyim? Şöyle güneşte çok parlıyor herhalde ya. Evet, kullandığımız yem arkadaşlar. Alabalık yemi. Berkley hamur. Alabalık bu hamuru çok seviyor arkadaşlar. Evet, takılışını şöyle gösterelim arkadaşlar.
İğne gözükmeyecek değil mi abi?
Ha, iğne görünmeden
Hamurumuzu da takıyoruz. Ve tek iğne kullanıyoruz herhalde, değil mi abi?
tek iğne.
Şöyle görmek isteyen arkadaşlar.
Gezer kurşun.
Arkada da bir veya iki tane gramına göre gezer kurşun takabilirsiniz arkadaşlar. Genellikle kırk gramlık kurşun takıyoruz. Haydi rastgele diyoruz bakalım. Sen attın ağzına. Gelsin boğazına. Haydi bakalım. Rastgele abi.